Cümleten hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Gökhan Dinç kanalının değerli izleyicileri. Bugün sizlere Opel Astra H kasa araçlarımızın uzunlarına e, led takacağız. Onunla ilgili bilgi vereceğim. Arızalanması yakıyor mu, yakmıyor mu? Montajını nasıl yapıyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Onun videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili e, aldığımız yorumlarda genellikle şu var. Hangi ledi kullanmamız lazım? Hangi led arızalanması yakıyor? Hangi led yakmıyor? Araya direnç girmek gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Bununla ilgili videolardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bilgilerden bahsedeceğiz. Emircan gel kardeşim. Bu arka...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bu arkadaşımız da bizim elektrik ve elektronikçimiz. Benim aracımın işte sislerini, ledlerini, ses sistemini her türlü bağlayan arkadaşımız budur. Evet arkadaşlar, ezan okunduğundan dolayı videomuza ara vermek zorunda kaldık. Şimdi e, uzunlarımıza H yedi ledimizi takıyoruz. Ledimizi arkadaşlar bakın, Photon'un ürünüdür kendisi. H yedi leddir. Hiçbir şekilde tampon sökme, kesme, biçme işlemleri olmayacaktır. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınız var ise de videonun altına yazarsanız biz size yardımcı olacağız.
Uzunlara genelde ampulleri takmak için tamponu söküyorlar. Tampon söktükten sonra farları söküyorlar. O şekilde montaj yapıyorlar. Biz tamponu da sökmeyeceğiz. Farları da sökmeden yapacağız montajımızı. Davlumbazda bunların e, gizli kapakları var. Orayı açtıktan sonra takması daha kolay. Geçiyoruz videomuza.
Geçelim mi? Geçelim kardeşim. Önce aracımızın direksiyonunu sağa veya sola çevirebiliyoruz. E, çevirmemiz gerekiyor. Bir de benim aracım biraz basık olduğu için e, arka davlumbazın oradaki kapağı sökmek zor oluyor arkadaşlar. Sizin aracınızda eğer basık değilse daha kolay yaparsınız. Ayrıca kirko yardımıyla aracı kaldırıp da daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Öbür taraftan zor mu bura? Sökebileceğim mi peki?
Şu şekilde bir gizli kapağımız var. Göstersene.
Evet arkadaşlar, davlumbazdaki bulunan gizli kapak. Nasıl çalışabileceğim mi oradan?
Çıkan ampul bu.
Evet. Çıkan ampulümüz normal H yedi sarı ampulümüz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Artısı eksisi olduğundan dolayı yönü fark ediyor.
Yanıyor mu?
Yok. Farları aç.
Sol taraf arıza veriyor.
Tamam, orası yanıyor ama. Bekle.
Kapatıyorum. Niye
Ne var ya? Şimdi aç. Evet, ampulümüz çalıştı. Artı eksi olduğundan dolayı ledlerde yönü fark ediyor. Normal H yedi ampullerde yönü fark etmiyor. Her türlü çalışıyor. Tamam. Aç.
İkisini taktığın zaman biraz değişiyor. Bu öteki sarı ampuldü ya. Yanıyor.
Evet. Kapattık.
Tekrar açıyorum.
Aç. Evet, çalışıyor. Dışarıda kontrolünü yapıyoruz. Taktıktan sonra çevirmesi biraz daha zor oluyor. Tamam mıdır Gökhan Bey?
Şu anda tamamdır kardeşim.
Arızamız yanıyor mu?
Şu anda arıza ışığı yanmıyor. İlk önce ledi değiştirdiğimiz için tersten dolayı arızalanmasını yaktı.
Evet. Şimdi şunun montajını yapacağımızı söyle.
Tekrar evet. Ver onu bir bana. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu ledin parçası. Ledimizi yerine oturtturabilmek için bunu oraya e, yapıştırıcıyla yapıştırmamız gerekiyor. Çünkü onun kanalıyla bunun kanalı tam birbirine denk gelmediği için bu orada yani boşta kaldığı için bu aparatımızı e, uzunların bulunduğu yere hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi elimizde bir adet hızlı yapıştırıcı var. Buyur kardeşim.
Evet, bunun montajını buraya yaptık. Bir beş on saniye bekledikten sonra
Ne ya? Silin mi? Biraz bekle istersen. Güzel bir şekilde donsun kardeşim.
evet, uzunları çalıştıralım.
Parkın şeyini takacağım mı?
Evet. Selektör at. Aman gözlerim.
Şu anda
Şimdi çalıştıralım. Tekrar kontrolünü yapalım. Evet, arıza ışığımız yanıyor mu?
Şu anda arıza ışığı yok.
Evet. Gel abi aşağıya.
Evet arkadaşlar, Opel Astra H kasa aracın uzunlarının H yedi video montajı, pardon L E D montajı tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim tarafımızdan sol, şoför tarafından sağ olan uzunumuz. Burası da şoför tarafından sol, bizim tarafımızdan sağ olan farımız arkadaşlar, ampulümüz. Görüyorsunuz. Kardeşim şu L E D'i de getirir misin? Bir dakika şöyle de alayım. Evet. Evet arkadaşlar, ürünümüz budur. Soranlar için hangisini kullandınız, hangisini taktınız, arızalanması yakıyor mu yakmıyor mu sorularınızın cevabı bu üründe. Ve şimdilik e, arıza lambamız yanmıyor. İlerleyen zamanlarda eğer yanarsa veya herhangi bir sorun, sıkıntı söz konusu olursa biz sizi videonun altında yorumlardan haberdar edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Emircan, bir selektör yapar mısın kardeşim?
Mis gibi yemek kokuyor.
Selektör yap kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi aracımızın farlarını yakıyoruz. Yaktık arkadaşlar. Bakın araba aracımı uzunlara alıyorum. Görüyorsunuz. Kısalar, uzunlar. Bakın yol bilgisayarını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Ve bakın aracımızın arıza lambası yandı. Evet arkadaşlar. E, uzunlarımıza led taktığımız zaman arıza lambası yanar mı yanmaz mı? Onun cevabını sizlerle paylaşıyorum. Aracımıza bildiğiniz gibi e, Photon Duo marka led takmıştık uzunlarımıza. H yedi. Benim aracım da öyle. Sizin aracınızda kısalarda H yedi olabilir. E, bu ürünümüz arıza lambamızı yaktı arkadaşlar. Ondan sonra biz e, bir takımda Niken Evo denedik. Niken Evo serisi arkadaşlar. Bu ürünümüz de uzunlarda arıza lambamızı yakmıştır. E, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hani e, Niken Evo, Photon Duo bu markalar aracımızda arıza lambası yakıyor mu yakmıyor mu diye düşünenler var ise aracınızda arıza lambası yakmaktadır. Çünkü genelde bunların da e, wattları otuz watt. Zaten e, Niken'in üzerinde de otuz watt olduğu yazıyor. Aracımızda yanlış bilmiyorsam eğer e, yanlışım olabilir. Yanlışım varsa da düzeltebilirsiniz. elli beş watt çektiği için e, L E D'in gücü az kaldığı için aracımızda bunu bir herhalde kaçak olarak görüyor ve bu yüzden kendini korumaya alıyor arkadaşlar. E, size diye demek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sevgilerle kalın. Eyvallah.